Daha iyi olur.
Kesinlikle.
Yani ne kadar iyi davranırsan davran, ne kadar seversen sev, seni benimsemiyor, sen de o kişiyi benimsemiyorsun.
Tabii ki olmaz yani.
Zor oluyor.
Adı üvey anne olur diye bir düşünceniz var kafanızda her şekilde.
Katılıyorum size, evet.
Buyurun.
Hülya Hanım, şimdi herkes böyle istiyor ama aslında iyi bir şey değildir. Şimdi bayanların genelde diyelim ki adamın yuvası yıkılmış, çocuğu var. Ne var yani şimdi biraz sevdi mi o çocuklara bakılır. Şimdi mutlaka o çocukların da bir anneye bir şey, sevgiye bir ihtiyaçları vardır. Yani bundan dolayı bu insanlar genelde sevap kazanırlar. Ya ben buna tarafım yani.
Katılıyorum size. Size katılıyorum ama şuna da katılıyorum. İçinde ve ruhunda böyle bir istek yoksa Derya'nın kendini zorlama bir evliliğin kucağına da açmasının bir mantığı olmadığına inanıyorum. Bu içten gelen bir şey, hissetmekle, arzu etmekle ilgili bir şey. Bir seyircim daha bir şey söylemek istiyor. Buyurun.
Ben çocuk konusunda yani çok severse kabul etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben de çok sevse bile, eşin çok sevse bile çocuğu zorunlu o şekilde kabul etmesi, zorunlu olduğu için kabul etmesinden yana değilim. Şahsen sen ne dersin Pervin Hanım?
Şimdi Derya'ya söylenecek hiçbir şey yok. Kızcağız bir kere evlenmiş, 25 gün evli kalmış, ayrılmış kaldı ki burada birçok hikaye duyuyoruz. İnsanlar kendi çocuklarına sahip çıkmıyor. Ki biz Derya'dan böyle bir şey olamayacak.
İşte çocuğa bak verimli olamayacağı için demek istiyorum. İçten gelecek ki o çocuk da mutlu bir hayat yaşasın.
Evet. Ay, çünkü hepsini
Yoksa hep zorlama olur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
hem zorlama olur. Bu defa zorlama olduğu için, Derya için söylemiyorum ama zorlama olduğu için o çocuğa karşı negatif davranışlar oluyor. Öyle de hikayeler duyuyoruz. O negatif davranışlar o çocuğun ruhunda birçok travmaya yol açıyor. Ondan sonra işte birçok sıkıntılar yaşayan bir delikanlı haline geliyor. Geliyor, evleniyor, iyi bir aile babası olamıyor. Hepsi zincirleme birbirine bağlı. Dolayısıyla duygu olmadan hiçbir şeyin olmasına imkan yok zaten.
Evet. Aslında Derya, biz senin hayatın üzerinden, olası ihtimaller üzerinden biliyorsun ki burada herkesin hayatına dokunmak istiyoruz. Ne yapmamız gerektiğini tartışıyoruz. Seni istersen artık kameranın önüne alayım. Son kez kriterlerini ne bekliyorsun, ne istiyorsun? Şuradan kameramızdan söyle. Benim yanıma gel. Benim yanıma gel.
Tabii.
Buradan bir daha seni kaç yaş arası, fiziği, rengi, işi ne olsun?
Hı hı.
Kim gelsin?
30-40 yaş arası, üniversite mezunu, kendi evi olan, arabası olan, çünkü benim kendi evim de var zaten. Annem ve kardeşimle beraber kalıyorum. Maddi durumu orta düzeyde, biraz daha da iyi olabilir. Çünkü orta düzeyde bir maddi durumum var benim. Bu kriterlerde evlenmiş ayrılmış da olabilir ama çocuğu olmayan bir beyle talibimle eğer gelirse evlenmek isterim.
Peki, seni öpüyoruz. İyi ki geldin programımıza. Alkışlarla Derya'yı yerine alıyoruz.
Padişah torunu soylular tohumu, beni yorar mı yorar, yok öyle Sevmeden birini mantık evliliği beni bozar mı bozar.
Buyurun Yücel Bey bana bir şey söylemek istiyor.
Hülya Hanım yanınıza gelebilir miyim?
Buyurun. Bir dakika, buyurun dinliyorum.
Yanınıza gelebilir miyim?
Yanıma buyur, yanıma gel.
Evet.
Hoş geldin tekrardan, uzaktın orada. Söyle, hayırdır?
Ben bir bayana talibim.
Bayana talipsin, bizden bir bayana mı?
Evet, evet burada.
Kime talip olabilirsin bakayım? Sen çoktan beri yoktun. Kime talipsin?
Hava Hanım'a.
Aa, Dinki adayımıza. Hava Hanım gel. Gel buraya. Ha yok, gel bakalım buraya, burada konuşalım. Hava Hanım'a dün mü gördün?
Evet, evde izledim.
İzledin, Hava Hanım'ı gördün. Peki ben bir, hoş geldin. Bir mikrofon alayım. Hava Hanım'a da bir mikrofon verelim, öyle konuşalım. Hava Hanım al sen bu mikrofonu.
Teşekkür ediyorum. Şaşırdım.
Sana bir talip geldi hemen.
<laughs> Şaşırdım hemen ben de.
<laughs> Çarçabucak geldi. Yakın tutuyoruz çok mikrofonları.
Hı hı.
Niçin talip oldunuz? Yani görüntüden mi, hayatı?
Ve hoşlanma oldu, hoşlanma oldu. Dün izlerken aradım. Ve zaten gelmiştim daha önceden de buraya biliyorsunuz.
Evet.
Ve talip oluyorum. Tabii ki, tabii ki isterse.
Hava, tanımak ister misin Yücel Bey'i?
Yani şimdi 2 dakika burada gördüm. Şu an gördüm. Daha önce orada bir gördüm. Bir şey diyemeyeceğim.
Konuşsun isterseniz biraz konuş.
Tabii ki karar sizindir.
Ha?
Karar sizindir tabii ki, saygı duyuyorum.
Hayır.
Tabii ki yani beyefendi kaç yaşında bilmiyorum.
Ben 49 yaşındayım.
İstersen şöyle oturun. Hava sen böyle otur.
49.
Göklere yazdırdım, aşkı da arasına kondurdum, üstüne yıldız çaktırdım.
Yücel böyle otur.
Sürpriz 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 aşkım, sürpriz aşkım, sürpriz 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 aşkım.
Tam sürpriz oldu. Konuşun, birbirinizi tanıyın. Ben de buradan dinleyeyim.
Gerçekten tam sürpriz oldu.
Evet.
Yani tabii beni yücelttiniz. Teşekkür ediyorum ama ben kendimden küçük birini düşünmüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yoksa çok hoşsunuz, çok kibarsınız.
Saygı duyarım. Saygı duyuyorum. Ben de şöyle yani dün 5 yaş kendimden küçük birisiyle yaşadım dedin.
Benden yaş olarak demedim öyle bir şey. Ha, yaşadım evet ama evlilik için
O sebeple yani şey yaptım. Tabii ki sizin görüşünüze de saygılıyım.
aslında 5 yaş küçük biriyle yaşadım. Aslında istemediğim bir şeydir benim o. Yani başkasına aa niye kendinden küçük biriyle.
Evet.
Ama insanın başına geliyor. Benim de geldi.
Evet.
Ama evlilikte böyle bir şey asla düşünmüyorum. Yani en az 48-49 pardon 60 gibi filan 60'a kadar.
Kaç yaş var aralarında?
Yani 57'den 60'a kadar.
Saygı duyuyorum.
Ama çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Aslında pardon, oturur musunuz? Seyircime soracağım. Yaş farkı çok gözükmüyor değil mi aralarında her şeye rağmen?
Kaç yaş? Arada fark mı?
Kaç yaş var aranızda? Kaç yaş var aranızda?
Ben 49 yaşındayım.
49.
49-50.
Yani
Ben 56 yaşındayım.
çok bir yaş farkı ama siz artık bir kere bunu yaşamışsınız.
Yok ama ben gene de olgun bir.
Biz de kendisine saygı duyuyoruz çünkü başından beri bunu söylüyor. Benden yaşı küçük olmasın diyor.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi alkışlarla alıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Yerinizi alıyorum sizi. Hatta mikrofonları götürelim oraya. Efendim şimdi alkışlarınız Mustafa Bey için geliyor.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşk ile bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canana doyulur mu? Cananına kıyanlar hakkın yolu bulunur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canana doyulur mu? Cananına doyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Hoş geldiniz Mustafa Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İstanbul'dan mı geldiniz?
Evet, İstanbul'dan.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Nerelisiniz? Aslen Ordulusunuz.
Orduluyum. 53 yaşındayım.
Güzel. Daha önce evlilik yaptık mı?
İki evlilik yaptım.
Bugün de hep böyle iki evlilik, üç evlilik günündeyiz. Bir bereketli, bir bereketliyiz.
Eşim yüksek tansiyondan öldü, ilk eşim.
Ah, başınız sağ olsun.
İkinci eşim o da öldü. Fakat ayrıldıktan sonra öldü.
Ayrıldıktan sonra öldü.
Ondan ayrıldım.
Yani siz demek ki bir kez ayrılık yaşadınız.
Evet.
Birinde Tanrı tarafından, Allah tarafından ayrıldınız. Hemen parmak kaldırıyor. Orada bir hemşerin var herhalde. Ahmet Bey.
Hemşeri Hülya Hanım, hemşeriyiz de Mustafa Bey bir Karadeniz oynasın. O iyi oynar. Karadeniz'dir, Orduludur. Güzel oynar.
Ben Karadeniz'i bilmiyorum.
Var mı öyle bir şey?
<laughs> Yok.
Varsa oyna.
Yok, yok.
Ha?
Yok.
Yok, oynamıyormuş.
<laughs>
Peki ikinci eşiniz sizden ne kadar sonra ayrılıktan sonra öldü?
15 gün.
15 gün sonra neden dolayı öldü?
Evet. Kanser. Kanser.
Kanserdi.
Ameliyat ettirdim.
He.
Ciğerlerden.
Ciğerlerinden.
Evet.
Peki. Şimdi birinciden başlayalım. Kaç sene sürdü birinci evliliğiniz?
31 yıl.
31 yılda kaç çocuğunuz oldu?
3 çocuğum.
3 çocuğunuz şimdi büyük hepsi herhalde.
Yetişkin hepsi benden ayrılar. Herkesin yuvası kurulmuş.
Siz tek başınıza yaşıyorsunuz.
Aynı binadayız oğlumla.
Ama sizin daireniz kendinize ait.
Tabii tabii.
Sizin bir apartmanınız falan mı var öyle kat kat?
4 kat evim var.
4 katlı eviniz var.
Evet. Birinde oğlum oturuyor.
Ne iş yapıyorsunuz Mustafa Bey?
Birinde emekliyim. Şu anda bir iş yapmıyorum.
Emekli. Şu anda ama bir şeyiniz var, eviniz, apartmanınız falan, mali durumunuz iyi herhalde.
Ama tabii tabii çok şükür.
İyi.
Kendi yağımla kavrulabiliyorum.
Emekli maaşınız da var.
Var.
Kiradan geliriniz de var anladığım kadarıyla.
Var.
Çocuklarınızın da sizin üstünüzde bir yükü yok.
Yok, yok.
Mali bir yükü de yok.
Yok.
Onlar da mutlu mesut yaşıyorlar.
Tabii canım.
Peki çocuklarınız şimdi evliliğinizi istiyorlar mı üçüncü kez?
Tabii ki ben yalnız olduğumu biliyorlar zaten. İstemeseler de evleneceğim zaten.
Kaç yıldan beri siz yalnızsınız?
<laughs> 4 yıl.
Peki benim aklıma başka bir soru geldi konuklarıma sizi vermeden önce soru olarak. Siz ikinci evliliğiniz kanserden vefat ediyor eşiniz ve 15 gün sonra ayrılıktan. Yani eşiniz hastayken mi ayrıldınız?
Şimdi eşim çok iyiydi. 15 gün içerisinde rahatsızlaştı. Fakat ben emekli maaşına gidince evi terk etmiş gitti.
Evde ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Yalnız şunun için gitmiş. Gittim peşinden almaya gittim.
Ha, eşiniz, siz maaş almaya gittiniz, eve döndünüz, eşiniz evi terk etmiş.
Evet. Evi terk etmiş. Ve geldim.
Niçin?
Benden daha sana karılık olmaz. Ben rahatsızlandım diyerekten. Ve o şekilde gitti. Ben peşinden gittim. Gidelim dedim, ne olursa olsun sen benim eşimsin.
Siz eşinizin kanser olduğunu öğrenmiş miydiniz evden gittiği zaman?
Ben ameliyat ettirdim zaten.
Siz ameliyat ettirdiniz.
Evet.
Eşinizin hastalığı ve ayrılığınız ne kadar zaman sürdü? Yani ikinci evliliğiniz kaç senelikti eşiniz hastalandığı zaman? Kaç yıl olmuştu?
İşte 8-9 aylık falandı.
Yani siz evlendiniz, hemen eşiniz hastalandı mı?
Hayır, 8-9 ay oldu diyorum ya. Ondan sonra bir sene sonra ayrıldık işte.
Siz evlendiniz, eşiniz 8-9 ay sonra hasta oldu ve bir sene sonra da ayrıldınız.
Evlendik. Evet. Evet.
Ayrılık nedeniniz de eşinizin isteği üzerine ben hasta bir kadınım, artık benden size, sana bir fayda olmaz, ben evi terk edeyim deyip gitti.
Aynen öyle. Evet.
Böyle oldu yani.
Ve çok gittim, uğraştım, gelmedi geri. Mahkemeye yol açtı. Mahkemede zaten bu sefer bir senelik evli olanları kabul etmiyor. Nedenini soruyor.
Soruyor.
Biz de dedik ki işte ayrılığımız şiddetli geçimsizlik diye verdik.
Evet.
Öyle verdik, öyle ayrıldık. Ve şimdi onun konusunu etmek istemiyorum zaten.
Ay içim şişti. İçim şişti.
İçimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sene çetebilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık.
Buyurun.
Peki Mustafa Bey, bu giden eşiniz resmi nikahlı mıydınız?
Tabii canım.
Resmi nikahta öyle benden sana eş olmaz gidiyorum demek biraz yanlış değil mi yani?
O kadının kendi fikri. Niye? Yani kadıncağız hastalanmış.
Kadının fikri.
Fikri ama hemen ne bileyim bu aklıma takıldı yani Hülya Hanım.
Onun kendi şey yani gerekli mi gereksiz mi bu kadar ince düşünmesini
Zaten
Resmi nikahlı hemen olmaz.
bilmiyorum ama kadının düşüncesi. Buyurun.
Ben katılmıyorum.
Ahmet
Çünkü çok kötü bir rahatsızlık bu kanser hastalığı. Allah kimsenin başına vermesin.
Amin. Amin.
Siz o mahkemeye verdiğiniz zaman keşke ayrılmasaydınız.
o verdi. O verdi.
Çünkü kim
O verdi diyor ama
O verdi.
verirse versin Hülya Hanım. Çünkü bir rahatsızlık var. Belli yani bu kadın gidecek. Ve 15 gün sonra zaten gitmiş, ölmüş. Vicdanınız rahat mı? Onu merak ediyorum.
Yani ben ona hayır değil. Ve ben seviyordum. Gerçekten seviyordum.
Keşke yanımda ölseydi demediniz mi hiç?
Dedim. Ben hala mezarına bile gidiyorum. Benim soy ismimi taşıyor. Öyle şey olur mu? Ben tabii canım yani ben bana göre değil ayrılık işi.
üzgünsünüz yani bu ayrılıktan ötürü.
Gerçekten ben öyle birisi değilim.
Peki eşiniz hastalandıktan sonra o hastalık dönemi, evine gittiği dönem, ayrılık döneminde eşinize maddi